Hadi arkadaşlar, herkes buraya toplansın lütfen. Evet, öncelikle beş dakika sahanın etrafında ısınmak için koşuyoruz. Hadi bakalım.
Ekim? Ben seni zeki zannediyordum ama sen gerçekten geri zekalıymışsın.
Melisa, git başımdan.
Ama ben seni olduğun gibi kabul ediyorum, merak etme. Kanıtı bana kazandırdın tekrar, teşekkür ederim.
Sen daha düz yolda yürüyemiyorsun. Nasıl koşacaksın Ekimciğim?
Burnumu yerden kurtaramadı bir türlü.
Eh, kanat aşkı bitince de kendisini yerlere attı.
Evet arkadaşlar, ayaklarınız çalışsın ya. Bırakın gevezeliği. Hadi önünüze bakın, koşmaya devam. Hadi hadi tempo.
Ay çok komik.
Evet çocuklar, beş dakika su molası. Hadi bakalım.
Beş dakika beş
Kendi elinle bunu alıp saçınla mı topluyorsun?
Evet.
Çengel gibi bir şey var mı onda peki?
Var var tabii.
Ceyda, sen bana soğuk mu yapıyorsun?
Yo.
Ya anlattım ya sana olanları. Melisa'ya öyle demek zorundaydım.
Kendi saçını saçına dolayıp...
Eskisi gibi olacağız artık bir süre. Hem niye bana kendimi kötü hissettiriyorsun ki sen hala? Okulların da kapanmasına bir şey kalmadı zaten. Mecbur köprüyü geçene kadar böyle yapacağız. Ceyda?
Bekir, bana kızgın olduğunu biliyorum.
Kızgınım Ceyda. Ceyda, Ekim'e niye öyle bir şey yaptınız? Bak hadi tamam, ben diğerlerini anlayabiliyorum. Ama sen niye onlarla bir olup böyle bir şey yapıyorsun Ceyda? Bak ben seni gerçekten onlardan daha farklı birisi sanmıştım, biliyor musun?
Ya zaten öyleyim Bekir. Ama bunu yapmaya mecbur olduğumu bil.
Niye mecburdun mesela Ceyda? Hı?
Nedenini söyleyemem. Bir arkadaşımı korumak için yaptım diyelim.
Korumak için yaptın. Kimi Ceyda? Kimi Allah aşkına Ceyda? Melisa'yı korumak için mi yaptın bunu?
Ya tabii ki de hayır. Ya Bekir, ya beni tanımıyor musun? Ya ben zor durumda kalmasam bunu neden yapayım? Sen dostların için her şeyi yapmaz mısın? Hı?
Yaparım Ceyda.
Tamam işte ben de öyle yaptım. Uzatmayalım bence. Lütfen. Hı? Bekir.
Ben seni çok özledim ya.
Hadi arkadaşlar toplanın. Mola bitti. Hadi koşmaya devam. Tempo göreyim. Hadi. Hadi hadi.
Benim küçük sincapım buraya kaçmış tabii ki. Hadi kalk konuşalım seninle biraz. Gel. Ayşe bir şeyler anlattı bana. Sence neden oluyor bütün bunlar Ekim? Hadi ben Melisa'yı anladım. Ama Kanat'la Leyla?
Her şeyi anlatmamış belli ki. Ben Leyla'nın kazasıyla ilgili Kanat'ı ses kaydını aldım, itiraf ettirdim her şeyi.
Sen... Ne, ne itirafı ya? Kanat mı yapmış?
Hayır, Melisa ile Ozan'ın işi. Ve tabii dolaylı olarak Aziz de işin içinde. Kanat da kardeşini korumak istemiş gizleyerek. Ama ben Leyla'yı seçtim. Tüm hissettiklerime, tüm yaşadıklarıma rağmen ben onu seçtim. Kanat'ı kandırdım, ben Kanat ses kaydını aldım. Ama o...
Peki ben, ben bunu anlamıyorum. Leyla'nın sana bütün bunlar için teşekkür etmesi gerekirken Leyla neden hala onların yanında ya? Neden hala onların yanında? Senin, senin üstüne sıra fırlatmak ne demek Ekim?
Çünkü Leyla Kanat'a aşık.
Senin aşkın peki? Ekim ben sormaya korkuyorum. Oyun muydu senin aşkın? Ekim, of Ekim. Bak ben en başında bundan bahsettim, tamam mı? Sana Kanat'tan uzak dur derken ben bundan bahsettim. Ama yok dedim Hazal, yok sen yanıldın. Sen yanıldın. Ben sizi birlikte görünce Kanat'ın değiştiğini düşündüm ama Kanat değişmemiş. Kanat değişmemiş. Ne yapacaksın? Gidecek misin polise?
Bu benim meselem değil artık. Bu dava benim için kapandı.
Bu konu senin için kapanmadı. Sen bu cacığı boşuna mı çektin? Leyla istemese bile senin bu çatıya çıkıp herkese bütün doğruları haykırman gerekiyor. Sırf kendin için Ekim.
Hazal bitti. Bu konu kapandı. Benim için bu konu kapandı. Bitti.
Nereye gidiyorsun Ekim? Okulu mu bırakacaksın yine? Böyle mi çözüleceğini sanıyorsun sen her şeyin? Sen nereye gidersen git Ekim, bu yük seninle birlikte gelecek. Senin çevreni değil kendini değiştirmen gerekiyor. Bana bak. Bu hayat senin. Anladın mı? Bu hayat senin Ekim. Şimdi gideceğiz. Çayımızı kahvemizi içeceğiz. Her şeye baştan başlayacağız, tamam mı? Artık ağlayıp sızlanmak yok. Gel benimle.
Duy beni.